Hadi cennet yolcusu kalmasın. Kalkıyoruz inceden.
Haydi.
Tamam tamam hazırlandık geliyoruz tamam.
Tamam geliyoruz bir.
Baba ben bir tarihe uğrayacağım.
Geliyoruz.
Söz verdim geleceğim diye.
İyi geç kalma.
Hı hı. Al.
Oğlum al abinin kemanını.
Sultan. Ha.
Haydi.
Ya bir öptürmedim be.
Haydi yürü haydi. Kız nereye gider bu kara çocuk?
Ana söyledi ya arkadaşına gidermiş işte.
Kız gece vaktine arkadaşıymış. Hem nasıl arkadaşmış öyle? Ha, sakın gönül arkadaşı olmasın bu kız.
Aman be ana, içi fesat senin.
Bilmem artık. Daha önce de öyle bebek bebek lafları ederdi bu kara çocuk.
Hadi arkadaşlar şoför Rüstem bekler naş.
Ee, haydi yürüyün. Yürü ulan bakıp durma uyudun iyice ha.
Aa, ne oluyor ya? Bu bebek ağlaması nereden geliyor? Aa, senin ne işin var lan burada? Kerata. Namaza mı geldin? Ağlama be. Demek seni buraya bıraktılar ha. Hmm, canım benim şu güzelliğe bak. Ağlama ağlama. Karnın mı aç yoksa senin? Hadi gel bize gidelim. Hadi. Hadi bu gece misafirimiz ol. Ağlama ağlama. Ağlama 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 ağlama. Haydi.
Allah inşallah çocuğuma iyi bakarlar.
Oğlum uyku mu geldi? <laughs>
<laughs> Yatağa bir yastık daha koy hala. Yatıya misafirimiz var. <laughs>
Nereden çıktı bu?
Ay şey şey bu abi, kız mı erkek mi?
Erkek erkek.
Ay ay, ay. Kurban olurum ben
Kimin bebeği bu be?
Bilmem, gelirken yolda buldum hala.
Yoldan buldum.
Caminin önüne bırakmışlar. Biri bulur da alır diye.
Boynunuz altında kalır inşallah.
Ay, kıyamam.
Şuncacık Sami sokağa bırakılır mı hiç be?
Tüh be, bir de ana olacaklar. Yüreğiniz nasıl el verdi be? Allah her türlü cezanızı verir inşallah.
Kargış okumayın be. Or görmeyin. Kim bilir ne dertleri vardır be. Hiçbir ananın el verir mi yüreği canından bir parçayı sokağa bırakmaya?
Konuşabiliyor mu bari?
Heh, bir tek bu lafı biliyor. <laughs> Gelene kadar baba dedi durdu.
Ben süt kaynatıp da getireyim. Ay açtır şimdi bu gariban kopi.
Isınmış sana be Ferhat. Bak ayrılmaz yanından.
İnşallah.
Kucağına yakıştı be abi. İnşallah Sultan da sana böyle bir bebe verir.
Ali kıskandın mı oğlum, gel buraya. Bak kardeş geldi sana, sev şimdi onu.
Bak baba, Heh. Siyah beyaz. <laughs>
Baba bey, ne yapacağız şimdi biz bu bebeği?
Hele bir sabah olsun, ne yapacağımızı o zaman düşünürüz bir.
Çocuk bakmayı da unuttuk be. Ağlar mı ağlarsan naneyi yediğimizin resmidir vallahi.
Güldürmeyin be. Bu melek gibi çocuk ağlayacak ha. Daha neler. Ağlamaz.
Allah! Aa, aa, gel gel gel.
Hani bu melek gibi bebek ağlamaz mı be abi?
Belki bir derdi vardır.
Ağlama, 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 ağlama.
Altını ıslatmış olmasın?
Yok baba, bezi tertemiz. Uyutmadan önce altını değiştirmiştim zaten.
Şu ara susmuş olamaz. Susmuyor da namussuz ya.
Eskiden beri bizde adettir.
Ağlama bebeğim be.
Ağlayan bebeği müzikle susturulur.
Delirdin mi be ana? Şuncacık bebek ne anlar müzikten?
Sus bakayım be. Hepinizi ben böyle büyüttüm.
Aa, susuyor valla. Menekşe kız, al kanunu, getir benim klarneti, darbukayı da zıpla. <laughs>
Kalk ulan, Allah cezacığını vermesin be, kalk. Bunlar kudurdular mı, ne yaptılar böyle?
Bir duralım bakalım. Hayda. Bir, iki, üç, dört.
Abi ne olur bir ana, gecenin köründe ne müziği bu?
Kalk kız, bu gürültüde ne uyumasıymış bu böyle kız.
Yanlışım varsa düzeltin ama tozuttum bunlar be.
Lan bana bak. Bu sahte romanlara piyango miyango mu vurdu? Ne sevinirler bunlar kakade.
Alçak köfteler uykumun içine ettiler. Rüyamın en heyecanlı yerinde uyandırdılar beni.
Rüyanın en heyecanlı yerinde mi?
En heyecanlı yerinde. Tam Marilyn Monroe'yla işi pişirecektim. Müzik sesine uyandım.
Aman be baba. Sen de iyice sapıttın ha. Bu yaştan sonra güldüğün rüyaya bak ha.
Ne varmış be yaşımda?
Kalk kız, sen de sütçü beygiri gibi.
Evelallah gücüm kuvvetim yerinde. Daha ne rüyalar görürüm ben. Gözümü yumayım da Marilyn Monroe gitmeden onu yakalayayım.